Kız kardeşimin gelinliği Şehidimin son örtüsü Işık ışık dalga dalga bayrağım Senin destanını okudum Senin destanını yazacağım Sana benim gözümle bakmayanın Mezarını kazacağım Seni selamlamadan uçan tuşun Yuvasını bozacağım Dalgalandığın yerde ne korku Ne keder Gölgende bana da bana da yer ver Sabah olmasın fasil ne çıkar? Yurda ay yıldızın ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün. Kızıl dersindik. Dağlardan köylere düştüğümüz gün. Gölgere sığındık. Ey şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalı. Barışın güvercini, savaşın kartalı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin altında öleceğim.